Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kadir DedeGP. Yeni bir PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Bugün yanımda Mustafa Reis var arkadaşlar. Videoya geçmeden önce aşağıya bir like atabilirsiniz ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Hop, bir tanesini bayılttık. Şu an. Oğlum. Dikkatli ol kanki. Oo, birini fena düşürdüler ha. So dikkatli ol da kanka. Silah bulmaya çalış ya.
UMP aldım.
Fena fena tarıyorlar. O ne lan? Dışarıya çıkamadım. Bana da silah lazım ya. Kanka camda. Şu ilerideki 115'lik evin camından dikkat et. Bende pink mi var ya?
Sen yürüyorsun yanına.
Ha gel gel.
Mutant var.
Elimde pompalıyla geziyorum ya şu anda. Üst katımızda adam var. Galiba. Aha. M416'yı buldum.
Aa çatıda.
Niye göstermedi o kendini bir daha?
Atladı kanka çatıda.
Ha, birileri atlıyor kanki. Etraf fena karışık.
Dikkat et o arada bir yer
Haha. Gördüm kanka. Şeyde, orta binada da adamlar var.
biliyor.
Oo, şeyde de var. Oğlum bayağı adam var lan şaka maka.
At.
Tamam, öldürdüm kanka ikili grubu. Oh. Şunu alayım ben şimdilik. En azından bizi bir idare etsin. Şunu ver. Şunu ver. Şunu ver. Tamam. Dikkatli ol kanka, arkandayım ben senin. Eğer ha vereyim mermisini, al.
Sen mi alacaksın? Al al.
Tamam.
Al silah al.
Dur dur. Silah var, ayak sesi var.
Kanka orta binada adamlar vardı. Ayak izi var lan. Aha. Ayak sesleri. Orta binada adamlar var ya.
Dikkat et abi.
Aha. Gördüm kanka tipleri. Aha bir tanesini molotofla öldürdüm. Vallahi öldürdüm Mustafa.
Vay ana. Leş gelmiş. Ha?
Birini daha avladım.
Öldü değil mi?
Senin ses birazcık azaldı gibi Mustafa.
Alo alo.
Ha tamam iyidir. Temizledik mi acaba, var mıdır kanka, geliyor. Atladı biri. Aha çıktı, gördüm. Göster kendini. Hop indirdim. Kar 98'i indirdim, vallahi indirdim. Oh. Mis gibi.
Öldü mü?
Yo yo. Aldım aldım, sıkıntı yok. At şunları. Kanka buraya şey attım, işine yarayacaksa.
Ne?
Neydi? M416 attım.
Var bende ya.
Mermisi de var burada 200-300 tane.
Evet. Karla vurdum ben.
Kanka dikkatli ol, ayak sesleri gelmeye devam ediyor. Birlikte dolaşalım. Bana şey lazım. Oo. Fena tarıyorlar. Hazır ol kanki sıcak çatışmaya. Aha önümde koşuyor. Tamam düşürdüm.
Düştü mü öldü mü lan o?
Düştü kanka. Adam var demek ki. Kafasına sıkamadım. Adamı evin içinde olabilir. Beni koru kanka, ben kafasına sıkmaya gidiyorum.
Ha evin içinde mi? Yok. Görmedim.
Nerede adamı?
Ha?
Kanka bana ateş ediyor. Ayak izi gördüm, tamam gördüm. Helal kardeşim. Öldü mü direkt? Öldü galiba.
Öldü öldü.
Oh 6x Mustafa. Sarıyor. 4x de var işine yarayacaksa.
Yok kanka ben 4 sevmiyorum. Bundan 3 aldım da. 3 daha iyi oluyor şeye.
Tamam ben 3'ü 3 atmamışım iyi.
Hem.
Ben de şu 3'ü takayım harbiden, doğru diyorum. Bakayım.
Kanka 4 mört sarmıyor beni ya.
Kanka enerjiyi fullleyeyim ben. Şunun enerji içeceklerini alayım ya.
Aldım ben bayağı bir.
Şunu da şey yapalım. İçelim.
Neyi aldım lan ben öyle? At şunu. Heh, tamam. Burada bir yerde yüksek ihtimal yere yattı o tip. O ya çakal. Alan geliyor.
Deniz yanmış.
Acaba ne zaman şey olacak? Ne yazmışlar?
Oyunda mısın?
Bizim Deniz mi?
He, vay.
Oynuyor mu PUBG Mobile o?
Oynuyor yeni baş.
Aha. Ayak sesi. Önünde koşuyor lan.
Bu yandan bir yerden etti Kadir. Yan taraftan.
Kanka indirmedik mi ikisini de?
Bilmiyorum kanka. Ben yedim işte.
Kımıldama. İkisini de aynen ikisini de indirdik.
Çok açıktayız yani. Ben o kayanın oraya doğru sıkıldım.
Yat kanka direkt yere, doldur canı ya. Alan zaten hemen dibimizde, sıkıntı yok o yüzden.
Şimdi uzaklaştım.
Kanka yerlere bakarak yürü de çok dikkatli ol. Oo, bayağı iyi lootları varmış ha.
Bayağı iyi.
Harbi mi? AVM AVM. O avuk var lan. Alayım mı?
Avrupa. Al al.
Aldım.
Ben almayacağım. Şu iğneyi de basın da ben.
180 mermi yeter herhalde ya. Zaten oyun sonu.
5 saniye kaldı Kadir. Boş.
Yetişiriz ya, sıkıntı yok kanka.
Bitince beraber gelirim demiş. Discord'u var herhalde Deniz.
Ayarlarız kanki. Kanka yerlere dikkat et. Şimdi alan bir gelsin gireriz. Evlerin içinde olma ihtimalleri yüksek kanka. Lan 4x takmışız.
10 adam oldu ha Kadir.
Aynen kanka. Soldaki evde de olabilirler. Önümüzdeki evdeler ya yüksek ihtimal. Yani evlerdeler. Evlerden bir ses alabilirsem eğer. Kanka son 2 ve 2 kaldık bu arada.
Aynen.
Ben bir enerji daha basıyorum.
Sen de full enerji istiyorsan. Zaten bu saatten sonra pek bir işimize yaramayacak.
Buradayım. Şu ev, önümdeki evin önünde bir tane ceset var ha.
Kanka gel kanka şu taraftan doğru.
Senin taraftan.
Hı. Bu taraftan alana gireceğiz. Öyle bu taşa geçtim ben.
Aha.
Nerede? Gördün mü?
Önümüzdeki evdeler herhalde kanka.
Harbi mi diyorsun?
Görür gibi oldum ya.
Aynen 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 aynen. Bakayım. Yo. Allah Allah. Kanka yavaş yavaş yürü. Bir ayak sesi alsam. Gram ayak sesi almıyorum şu anda ya. Aha. Aynen kanka.
Aha. Bomba sallayayım mı önümdeki eve?
Var var, salla salla. Varsa bomba salla. Ama dikkat et, sok camdan ha. Ona göre ayarla.
Yok. Bir tane daha sallam.
Salla kanki. Aha şey basıyor ha, cam basıyor. O da patlasın, giriyorum ben. Helal.
Boom.
Ha koşuyor koşuyor önümde. Haydi bakayım.
Oh be.
<laughs> Kanka cam bastığını duydum ya.
Güzel.
Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Mustafa kardeşim eyvallah, sağ olasın.
Yine her zaman.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.